Sayın Şeren, Arsenal takımı da bu sene gerçekten iyi futbol oynayarak geldiler.
Çok iyi.
Bugün de Dixon'ın hafif bir sakatlığı olduğu söyleniyor savunmanın sağında. Bunun dışında yedek kalecileri sakat olarak kadroda bulunmuyor. Ve en önemlisi Bergkamp-Henry ikilisinin inanılmaz uyumu. Ben Bergkamp'tan daha çok Henry'den çekiniyorum. Siz bu görüşe ne dersiniz efendim?
Şimdi bir defa Arsenal takımı çok iyi. Yani bunu göz ardı etmek biraz evvel de şey verirken, reklamları verirken Hıncal'la da onu, yani Arsenal'ı kenara itilecek bir takım değil. Ama Galatasaray da çok iyi bir takım. Ve Galatasaray'da çok iyi takım olduğunu ya bileyim, Avusturya'dan buraya gelene kadar oynadığı maçların, Viyana'dan buraya geldiği kadar tüm maçlarında çok iyi oynadı Galatasaray. Bakmayın ligde yaptığı ufak tefek hatalara, ufak tefek mağlubiyetlere. Ama onlar tabii Türkiye çapında oldu. Bu Avrupa'da Galatasaray her zaman iyi oynadı. Bugün de iyi oynayacağına eminim Galatasaray'ın. Mühim olan Galatasaray'ın sahaya çıkıp yüreğini tam olarak ortaya koyması. Biraz önce Hıncal'ın da dediği gibi sahaya çıkan futbolcu artık şu tribünleri bile görmez. Orasını böyle bir karaltı olarak görür. Şurada bir sarı kırmızı balonların herhalde sarı kırmızı bir uğultu olarak görüyor şimdi. Çıkacaklar görecekler ve kendilerini tamamen sahaya verecekler. Ama mühim olan burada Arsenal'ın da oynayacağı futbol. Yani Arsenal hakikaten şu anda benim gördüğüm kadar İngiltere'nin en iyi takımı. Ve biraz 15-20 gün önce Leeds United'le oynadığı 4-0 kazandığı maçı gördük. Attığı 4 tane golü gördük. Yani kenara atılacak bir takım değil. Ama futbol bu. Bir Galatasaray takımı eğer finale kadar gelmişse onu zaten kutlamak lazım. Finalde hele Arsenal'a eleyip kupayı alıyorsa da artık kucaklamak lazım ve hepsini omuzlarda Türkiye'ye götürmek lazım. Aksi olursa da ben Galatasaray takımını, Fatih Terim'i ve tüm Galatasaraylıları kutluyorum. Bunda en ufak bir endişem yok.
Bununla doğru orantılı olarak Sayın Uluç'a dönmek istiyorum. Galatasaraylı oyuncular da uçak yolculuğunda beraberdik. İnanılmaz bir rahatlık vardı Sayın Uluç. Kaptan Bülent'le kısa süreli bir görüşme imkanı bulduk. Onda da Bülent kesinlikle biz UEFA Kupası'nda zaten hedeflediğimiz yerdeyiz. Biz finalist olmak istiyorduk. Biz Milan'ı yendiğimiz zaman finalde oynayacağız dedik. Bu sözümüzü tuttuk. Artık kupa elimizde olursa çok daha iyi olur diyordu. Galiba benim görüşüm rahatlığın biraz da nedeni buydu. Siz bu görüş için ne dersiniz?
Efendim şimdi tabii Bülent'in dediğinde büyük bir gerçek payı var. Şöyle düşünelim bir defa. Bugüne kadar A takımları düzeyinde milli takım dahil ilk defa bir Türk takımı bir turnuvanın bütün maçlarını oynuyor. İlk defa tarihte sonuna kadar. Bundan sonra başka maç yok. Bu son maç. Ve bu aşamaya gelen, yani turnuvanın ben bütün maçlarını oynadım diyecek futbolcular Türkiye'de ilk defa bu Galatasaray takımı futbolcular. Bu tabii çok önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. İki, Rahat olmaları sakın ola şöyle yorumlanmasın. Yani biz zaten buraya gelerek görevimizi yaptık, bundan sonra kupayı almak. Hayır, böyle bir şey yok. İki, efendim biz bu Arsenal'i gözümüze kestirdik. Onu da bugüne kadar Milan'ı yendik, Mallorca'yı yendik, Dortmund'u yendik. Böyle bir şey de yok. Galatasaray'ın bütün futbolcuları Arsenal'in gücünü gayet iyi biliyorlar. Kaptanın işaret ettiği gibi. İki, ama kendi güçlerini de biliyorlar. Ve bu kupayı almanın, kupayı oynamanın üstüne getireceği ekstra avantajları gerek Galatasaray Kulübü olarak, gerek Türk futbolu olarak, gerekse de bireysel olarak, kendileri olarak.
Ve futbolcusu olarak.
Yani bunların hepsinin fiyatları artacak. Bu kupayı tabii
Bir final daha oynayacaklar değil mi? Şampiyonlar Ligi.
Süper Kupa finali var 28 Ağustos'ta.
evet Süper Kupa. Şimdi onun için bunun bilincindeler.
Evet.
Hiç merak etmeyin. Yani bu rahatlık kimseye yanlış yorumlar yaptırmasın. Katiyen ve hayır, ve rahat olmaları da iyi.
Bir rehavet değil yani.
Yani buraya gerilim içinde, sinir içinde ya da korku içinde ya da bilmem geleceklerine rahat. Şimdi burada mesele Arsenal değil bugünkü maçta mesele. Bugünkü maçta mesele biziz. Galatasaray'ın geçmişine bakın bugüne kadar ki kaybettiği bütün maçlara da bakın. Kaybeden takımdır Galatasaray. Karşı takım kazanmamıştır. Galatasaray kaybetmiştir. Şimdi Arsenal bir starlar topluluğu ama ben her zaman başından beri söylüyorum, Arsenal bir karma. Savunması biraz İngiliz, onların yaş ortalaması 35.
Ve yıllardır bir aradalar.
35 ama ortalamalarda.
Evet.
Buna karşılık orta sahadan hücuma döndüğün zaman baştan aşağı bir yabancılar lejyonu, paralı askerler. Paralı askerler işler kolay gittiği sürece çok iyidirler. Ama zorladığınız zaman işler o kadar iyi gitmez paralı askerlerde. Onun için biraz evvel dedim, bu orta sahadaki Arif'in de katkısıyla yapacağımız pres bunları zorlarsa Galatasaray maçın üstünlüğünü ele geçirir. Neden? Galatasaray'daki takım hüviyeti, takım ruhu, tekrar dönüyorum altını çiziyorum, Arsenal'den çok ötede.
Anlıyorum.
Çok ötede. Yani öyle bir hava var ki Galatasaray'da bu takıma dışarıdan gelmiş olan bir Hagi Galatasaray'dan fazla Galatasaraylı olmuş 4 sene içinde. Ve evet ve şimdi adamda inanılmaz da bir hırs var.
Taffarel de öyle, Taffarel de öyle.
Dünyanın en parlak kariyerlerinden birini yaşamış Hagi futbolcu olarak. Geçenlerde 20. yüzyılın en iyi orta saha adamları araştırmasında 3. seçildi. Pele, Platini, Hagi. Öbür ikisi futbolu bıraktı. Yani futbolu oynayan en iyi orta saha adamı, adamın kariyeri ve daha bir tek tane kupayı şöyle kaldırmış değil.
Evet.
Ve de diyor ki bu benim son şansım.
Şimdi Hagi'nin böyle bir hırsla maça asılması çok önemli bir olay.
Bu büyük bir avantaj olarak nitelendirilebilir o zaman.
Tabii demin onu söylüyordum. Yani Hagi kaptan maçı değiştirebilecek güçte bir adam, maçın kaderini. Bugün çıkan bütün gazetelerde de İngiliz gazetecilerinde de yazdığı bu uzun uzun Hagi'yi anlatıyorlar. Yani herhangi bir anda 35 metre hala o 94'te Dünya Kupası'nda Kolombiya'ya attığı 45 metre, yani
Sol kanattan.
Attığı gol o.
kalecinin bir anlık gafletini anında hissedebilen bir adam bu Hagi diyorlar.
Çünkü gözü kalede, dikkat et.
Evet, evet.
Bu arada özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Hemen arkadaşımız Güven Göktaş'a bağlanıyoruz.